Poyraz, hadi aç bakalım bir. Garaja gireceğim ben. Garajın kapısını aç bakalım. Düt düt, düt düt. Oo, düt düt, düt düt. Sarı araba da geldi. Bu da garaja giriyor. Düt düt, düt düt. Kapatabilirsin kapıyı Poyraz. Hadi bakalım. O arabaları garajdaki yerlerine koy bakalım bir. Hadi garajdaki yerini alsın arabalar. Hadi. Oo, Poyraz çok güzel oyun oynuyor ya. Beni oyununa almıyor. Ben şimdi onun oyununu hemen bozacağım. Bir kötülük düşünmem lazım. Ah, buldum. Garajda yangın çıkartacağım. Bu arabaları kaza yaptıracağım. Ortalığı karıştıracağım. Bakalım üstesinden gelebilecek mi? Hadi bakalım. İş başına Joker. Hmm. Hmm. Eyvah! Poyraz, arabalar kaza yaptı. Yangın çıktı garajda. Poyraz, ne yapacağız biz şimdi? Baksana, kamyonla kocaman araba garaja çarptı. Bu arabaların hepsini garajdan tahliye etmeliyiz. Yoksa bütün arabalar yanacak. Çabuk olmalıyız Poyraz. Önce şu yangına sebep olan arabaları çekelim buradan. Hadi hemen anneciğim. Hemen geriye çekelim bu arabaları. Hadi buradan gönderelim arabaları.
Ben hızlıca alabilirim hepsini.
Tamam, hızlıca arabaları tahliye et anneciğim.
Benim hızıma bak. Benim hızıma bak.
Evet. Of Poyraz, biz tek başımıza yetişemeyeceğiz herhalde. Yanıyor arabalar oğlum. Önce aşağıdakileri kurtarman lazım. Hadi. Oo, şehirde karışıklık çıktı. Kedi çocuk, baykuş kız, hemen yardım etmeliyiz. Hadi iş başına. Garajda yangın çıktı. Bütün arabalar yanacak, onları kurtaralım hadi.
Kedi çocuk.
Oo, baykuş kız, süper baykuş kanatları. Hadi yardım edelim. Kertenkele çocuk nerede? Buradayım, buradayım. Yetiştim, geldim. Hadi şimdi hemen söndürelim yangını. Arabaları kurtaralım. İtfaiyeyi aradınız mı? Baykuş kız, kedi çocuk aradınız mı itfaiyeyi? Poyraz, aradın mı itfaiyeyi?
Hemen alayım mı?
Hemen ara. Çabuk, biz de o arada arabaları kurtarmaya çalışalım. Hadi bakalım.
İtfaiye, burada yangın var.
Oh. Tamam, hemen geliyoruz yangını söndürmeye. Nerede yangın?
Garajda.
Garajda mı yangın var? Tamam, siz hemen arabaları tahliye etmeye başlayın. Biz de geliyoruz.
Hadi itfaiye gelesiye kadar kurtaralım bütün arabaları. Hadi kedi çocuk, kertenkele çocuk yardım edin. Hadi Poyraz sen de yardım et. Hadi hep birlikte güçlerimizi birleştirelim.
Ben iki iki almayı düşünüyorum.
Bütün arabaları kurtaralım. Oh, hadi siz de buraları kurtarın. Hadi.
Ben iki iki almayı düşünüyorum.
Tamam, hadi herkes bir kattaki arabaları çıkarsın, kurtarsın. Hadi bakalım baykuş kız yardım et. Kedi çocuk sen de hemen yap. Hadi bakalım. Oo, yangın büyüyor eyvah. Poyraz hızlı olmalısın. Çabuk. Oo, yangın üst katlara kadar çıktı ya. Çabuk çabuk Poyraz. Hadi. Ah, burada birkaç tane araba kaldı. Bunları da alalım. Oo, kedi çocuk senin daha burada bir sürü araban var ya. Hadi bunları da hemen almalısın. Çok az araba kaldı baykuş kız. Ama alevler çok yüksek baksana. Artık biz de yanacağız ya. O kertenkele çocuk bitirmiş. Çabuk buradaki son iki arabayı da alalım. Tamam tamam alıyoruz hemen. Hadi bakalım. Oh, bizim kattakiler bitti. Kertenkele çocuk nerede? Eyvah, kertenkele çocuk yangının ortasında kalmış. Alevlerin arasında, onu da kurtarmamız lazım. Oo, nasıl kurtaracağız? Hemen, hemen gidiyorum. Hayır, sen gidemezsin kedi çocuk. Benim süper baykuş kanatlarım var. Baykuş kanatlarımla uçacağım ve hemen şimdi kertenkele çocuğu oradan kurtaracağım. Oo, gidiyorum. Süper baykuş kanatları. Oo, kertenkele çocuk. Oh, aldım seni, kurtardım. İyi misin? İyi misin kertenkele çocuk? <laughs> İyiyim. Alevlerin arasında kaldım. Beni de kurtardın baykuş kız. Teşekkür ederim. Oh, biraz öksürüğüm var. Nerede kaldı bu itfaiye ya? Arabaların hepsini biz burada kurtardık ama garaj hala daha yanıyor. Poyraz, aradın mı itfaiye? Geliyorlar mıymış?
Evet.
Tamam. Nerede kaldı bunlar ya? Gelmediler, garaj hala yanıyor. Allah Allah. Baksana bunlar da yazık, hastalandılar.
Geldi.
Oo, itfaiye de geldi. Çabuk itfaiyenin hortumunu çıkartıp garajdaki yangını söndürelim Poyraz. Hadi. Ha, söndür anneciğim. Söndür, yardım et itfaiyecilere. Evet, son katta kaldı. Şurada kaldı Poyraz biraz daha. Ha, onu da söndür anneciğim.
Şu anda köpük yaptım.
Köpük mü yaptın?
Evet.
Tamam. Söndür söndür. Ha, şimdi ne yapıyorsun?
Su yapıyorum.
Su mu yapıyorsun? Tamam. Söndü. Hiçbir yerde ateş kalmadı. Baksana Poyraz. Yangın bitti. Teşekkür ederiz pijamaskeliler bize yardım ettiğiniz için. Ama bu yangın nasıl çıktı biz hiç anlamadık. Bizim hayatımızı kurtardınız. Teşekkür ederiz süper kahramanlar. O itfaiye de işini bitirmiş. İtfaiye de gitti. Hmm. Götürüyor musun itfaiyeyi Poyraz?
Evet.
Tamam. Oh, nereden çıktı bu pijamaskeliler ya? Bütün planımı alt üst ettiler, berbat ettiler. Yangın çıkartacaktım, Poyraz'ın oyununa engel olacaktım. Süper kahramanlar nereden gördüyse hemen gene geldiler, kurtardılar ya.